Hayatta tesadüf yoktur. Başarı da asla tesadüf değildir. Önce gönülden istersiniz. Sonra plan yaparsınız ve gayrete sarılırsınız. Çoğu kişinin durduğu zamanda siz koşmaya devam edersiniz. Bütün detayları uygular ve alın teri dökersiniz. Yürek koyarsınız. Gün gelir, sonunda özgüveni kuşanırsınız. İşinize saygı duyarsınız ve şiir gibi dokursunuz başarının kilometre taşlarını. Biz işimizi böyle yapıyoruz. Saygı duyarak, gayret katarak, aşkla ve kalitenin peşinde koşarak. Her iddia ispat gerektirir derler. Ya en yakın kardiyoloji, göz ya da bir cerrahi kliniğe gidin, fark etmez. Yolu TUSDATA'dan geçen pek çok başarılı örnek göreceksiniz. Ya da buyurun ispatlı başarı hikayelerimiz.
Arar buluruz izini bilirsin, zır deliyiz biz hem yazında hem kışında. Nerede olsan seninleyiz, bir oluruz yolunda. Hadi bas tır gönüller coşsun, o kupalar sana helal, al gel de buralar bayram olsun. Öyle sakin durduğumuza bakma, habersizce kopan fırtınalara benzeriz. Ne olur bu kalpleri yabana atma, peşinden çölleri denizleri geçeriz. Yar etmez ellere, sahaları dar ederiz. Unutmadık kurduğumuz o düşleri, göz göze etmişiz bütün yeminleri. Kaç mevsim bugünü bekledik, zaferlerini gözledik, aman aman aman.
Nice geleceklere dokunduk özenle. Sıra sizde. Söz konusu geleceğiniz olduğunda önemli olan en doğru yerde olmak değil midir?
Arar buluruz izini bilirsin, zır deliyiz biz.